Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Avatar World oyunundan bir video çekiyorum. Arkadaşlar şimdi benim elimde e, niye böyle bir kitap var diye sorarsınız. Arkadaşlar diyorum ki ben bir kısmını bunun Avatar World defteri, diğer kısmını ise P K X D defteri yapayım diyorum. Ay şuradakiler <laughs> niye böyle kalmış? Arkadaşlar burada eski yaptığım çizimlerim var. Onları buraya koymak istedim. Görüyor musunuz? Şu an bilmiyorum ama yani görebilirsiniz diye sordum. Burada Hacı Pupu çizdim. Ay Hacı Pupu diyorum. Böyle bir şey çizmiştim. Funrix çizdim. Onun şapkasını çizdim. Sonra böyle bir tane saat çizmiştim. Bu arada arkadaşlar bunu annem çizdi. Ben çizmedim. Dediğim gibi işte bir kısmını Avatar World, bir kısmını da P K X'de kitabı yapacağız ve onun da videosu belki gelebilir, belki gelmeyebilir. Bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar ben Avatar World'da bugün e, minik ev turu vlogumuz çekiyoruz. Arkadaşlar şimdi hepimiz tek tek isimlerimizi söyleyeceğiz. Merhaba benim Durun. Merhaba benim ismim Kent ve e, e, otuz beş yaşındayım ve bu ailemi çok seviyorum. İnşallah hep böyle kalır. Merhaba ben Maria. Ailemi çok seviyorum ve e, tam ben sekiz buçuk yaşındayım ve Temmuz ayında doğuyorum. Temmuz'un on yedisi. Şu anlık hediyelerini alacağım tabii ki de. Arkadaşlar biliyor musunuz ben tam e, doğum günü hediyeler olarak ben hani siz her şeyi verin yeter ki güzel bir şey olsun. Bunları seviyorum. <laughs> Bir de en sevdiğim şey e, şey türü. Oyun türü ise saklambaç. Bir de körebe. En sevdiğim oyun türü körebe ve saklambaç. Bir de arkadaşlar benim hobim size video çekmek. Sonra bir de e, arkadaşlarımla voleybol oynamak. Bir de saklambaç oynamak. Ben de bu kadar. Arkadaşlar merhaba, ben Maria'nın annesiyim. Benim ismim Sema. Hepimizin çok değişik isimleri var. Bu arada arkadaşlar bizim babasıyla, yani Maria'nın babasıyla ten, ten renglerimiz aynı. Sonrasında kızımız renk ten, ten rengi de yani az önce gördüğünüz gibi oldu. Ben özellikle mor rengi seviyorum. Ee, böyle diyeyim size ama bana her renk olur ama çok sevdiğim renk mor, gözlerimden de anlaşılıyordur diye tahmin ediyorumdur. Ve arkadaşlar böyle salaş şeyleri hiç sevmem. Normalde şık şeyleri severim. Ve şunu da kızım bana ödünç olarak verdi. Bakın üstümdeki şu an şık bir şey ama altımdaki çok şık değil. Çok salaş bir şey. Ondan bunu ben hiç sevmiyorum. Bu kadar <laughs> diyorum. Arkadaşlar ben de benim en sevdiğim renk yani böyle şık model, altın rengi, her şey olur bana ama güzel olacak rengi. Ve kırmızı olabilir. Arkadaşlar benim en sevdiğim renk tabii ki de siyah ama böyle bordo renkler de olabilir. Yani hiç sıkıntı olmaz benim için.
Böyle diyeyim. Arkadaşlar benim böyle yaptığım bir parfüm var. Her yerime resmen sıkıyorum. Çok güzel. Bakın arkadaşlar, isteyenler bunu daha hiç kullanmadım. Böyle bir parfüm yapmıştım. Bunu hediye edebilirim. Kokusuna bakayım. Aa, çok güzel. Mükemmel. Bunu diyeyim ve başlayalım. Arkadaşlar şimdi ben ev turumuzu çekeceğim. Şimdi babam ve annem otursun. Arkadaşlar burası bizim kapımızın girişi. Böyle giriyoruz. Burada bir dolabımız var. Bomboş ama buraya mesela gelen misafirlerimizin eşyalarını koymak istedik. Arkadaşlar biz hem burada kızları hem de erkekleri düşündük. Hem de bazı e, renk tonlamayı bana da yaptılar. Değil mi anneciğim babacığım? Evet kızım. Ama sanki ben burada hiç sayılmıyorum. En sevdiğim renk benim siyah. Babacığım ama bak bunlar da senin ton renginde. Benim ton rengimde. Böyle. Burada bir telefonumuz, televizyonumuz var. Burada e, sobalarımız var. Burada e, çekim alanımız var. Sonra arkadaşlar burada şeyimiz var. Böyle şey yemek götürme, getirme şeylerimiz var. Burada sadece şık bir mutfağımız var. Annem bunu çok sever. Burada da böyle bir masamız var. Sonra arkadaşlar burası annemgilin odası. Annemgilin odası şöyle. Burada e, odunlarımız var. Burada sobayı yakmak için o odunları koyuyoruz. Burada bir tane gardırobumuz var. Aslında buraya yerleştirecekler annemgil. Ama sonra buraya iki üç kıyafetler verecekleri için yerleştirecekler. Ve burada babama biraz özenmişler. Bir de bana. Böyle bir şey yapmışlar. Çok yani büyüklerin çok şık olmasına zaten gerek yok. <gasps> İşte en sevdiğim parçalara geliyoruz. Şimdi arkadaşlar bizim burada misafir odamız var. Ve misafir odası kız, erkek her şeye uygun bir şey. Size böyle diyeyim. Burada bir lambalı çiçeğimiz var. Şöyle. Burada minik bir havalandırma kısmımız var. Böyle burası da. Sonra burada böyle arkadaşlar bu arada biz bunu özellikle süs diye almıştık. Ama şöyle şuraya asıldığımızda tam şu çiçek kısmına asıldığımızda açılıyor. Gerçekten çok güzel bir detay yapmışlar. Burası da böyle. Burada piknik kurup otursunlar diye yaptık. Buraya bir yatağımız var. Ay bu arada yataklar çok rahat. Sonra burada da şirin minik bir tuvaletimiz var. O kadar da abartmamıza gerek yoktu. Çünkü özellikle ismi misafir odası. Arkadaşlar benim odam müthiş. Bakın işte burası da benim odam. Birazcık dağınık <laughs> olmuş olabilir. Çünkü arkadaşlar daha biz yeni geldik yani. Yeni geldik dediğim yeni taşındık buraya. Ve çok dağınığız. Burada benim burası arkadaşlar böyle yani. Bakın bunun üstüne oturup. Arkadaşlar size isterseniz Avatar World'da her şey pembe videosu çekebilirim. Ee, arkadaşlar bazı kişiler böyle foto çekiniyorum böyle.
Güzel. Bu arada pembe bilgisayarım var. Burası da böyle. Arkadaşlar bu arada ben bu pembeyi çok sevdim. Simsimli yerler. Sonra arkadaşlar bu koltuğumun rengini değiştirmek istiyorum. Acayip kötü bir renk. Böyle burası. Bence en şık oda ay tuvalet benim tuvaletim. Bakın çok şirin bir tuvaletim var. Burası da böyle. Bu kadar bizim üç katlı bir evimiz vardı. Ama bence gayet de güzel. üç katlı. Ama yani güzel. Arkadaşlar şimdi e, bir şey yapacağız. Şimdi arkadaşlar ben diyorum ki herkesin fikrini alacağız burada. Anneciğim, babacığım, telefonu, televizyonu kapatın. Anneciğim, ben babacığım, ben A V M'ye gitmek istiyorum. Hayır kızım, A V M değil. Şeye gidelim. Land of Speed oteline gidelim. Land of Speed mi? Ha o değil. O istediğim değil. Kızım bence biz bu otele gidelim. Hem de yazlık yazlık oteline gidelim. Arkadaşlar iki dakika önce kapattım. Çok pardon çünkü. Tamam. Hayır kızım, evde oturun. O zaman babacığım kura çekeceğiz. Tek yapmanız gereken bu olur. Şimdi ben dediğimi yazacağım. Sonra siz ikiniz de dediklerinizi yazacaksınız. Bu arada arkadaşlar bunu buradan yapmayacağım. Buradaki kartlardan yapacağım. Şimdi Maria Maria A V M istiyor. Ne? Bu arada adil yapacağız. Kızım ve karım. Kime ne çıkarsa işte pardon ne çıkarsa odur yani. Ee, Kent ev. Evde oturmak istedi Kent. Hı, koyalım. Şimdi ise ım, Sema, Seda, Sema bazenlere karışıyor. Sema veya Seda'ydı hatırlamıyorum ama biz Sema koyalım. Sema ise otel diyor. Arkadaşlar Seda olması lazım ama Sema yazmışım yanlışlıkla. Ama Seda normalde. Öyle hatırladım ismini şimdi. Arkadaşlar ayağım çok kötü burukmuşum ya. Karıştırıyorum hepsini, bakmıyorum bu arada. Şunu da karıştırayım. Sizce hangisi Maria'nın? Ben Maria'nın istediğini diyorum. Maria bir tane kart seç. Kızım bence ay sen kart seç. Ay. Sen kart seç kızım. Evet kızım. Tamam ben seçiyorum. Ben şu ortadakini istiyorum. Tamam. Tık tık.
Seda'nın oteli çıktı. Woohoo! Yes, işte bu be. İşte bu. Yes, yes, yes. Arkadaşlar hemen bu dansımı, ay yapmam lazım bu dansımı. Tıkı tıkın dışı tıkı tıkı dış tıkın dışı tıkı tıkı dış. İkinci olarak kiminki çıkacak acaba? Seda'nınki çıktı. Bakın isterseniz inanmıyorsanız Seda otelinki çıktı. İkinci olarak nereye giriyoruz? Kesin Maria. Ya kent ev yani Maria'yı hiç seçemedik bugün. Maria A V M'ye gitti canım. Kent senin evine gitti canım. Otel geldi Seda'ya. Of ya. Of. Nasıl gelir bu? <coughs> Of tamam kızım ya. A V M'ye gidin siz. Of kızım. A V M'ye gidin siz. Ben gelmiyorum. Uf ya. Bazenleri çok mızıkçılık yapıyor bunlar da. Çok oluyor artık ya. <laughs> Kızım tamam. Ağlama. Ya baba nasıl ağlamayayım ya? İstediğim çıkmadı. <laughs> Ben gidiyorum. <laughs> Uf. Aa, ay merhaba. Şey şapkanızı aldım mı? Neyse. Ay ben sizin şapkanızı beğenmedim hiç. Bakayım ne diyor. Hmm, tamam siz hanımefendi çekebilir misiniz? Tabii ki de yani. Ben şuraya oturacağım. İster misin küçük hanım? Böyle şeylerim var sağlıklı. Yok almayayım ben. Teşekkürler ama. Tenis maçı hadi başlasın. Hu hu. Hadi. Topu sende mi canım? Tamam sendeymiş canım. Hadi bakalım. Atıyorum. Attım. Hu hu. Yes! Bir sıfır, bir sıfır. Nasıl yapacağız? İşte anladınız. Bir. Ben birim. Yes! Kimler bana destekliyor? Ben. Ben. Tamam. Şimdi sen görürsün. Sen başlat bu sefer de. Atamadım ya. Böyle atacağım. Yes! iki sıfır. Of şimdi sen tekrar görsün. Atıyorum. Attım. Ya of ya. Of.
Sen şimdi asıl görürsün. Bir olmak nasıl bir şeymiş? Of ya, iki iki olduk. Ee, öyle pes etme hemen. Of, ah. Of! Nasıl ben iki olurum ya? Bu adil değil. Of, atamadım. Bir de şöyle deneyeyim. Deneyeceğim tekrardan. Of, yine atılmıyor. Senin acaba raketin biraz güzel mi? Ben raketimi değiştirmek istiyorum. Ah, değiştirme artık raketini ya. Of, tamam. Başlıyoruz. Ah. Yes! üç üç. Heh, gelecek şimdi o. Sana gelecek ama. Oh, ah. Hı. Ö. Yes! dört üç. Bu haksızlık ya. Sen şimdi görürsün. <laughs> Of ya, nasıl atamadım? Ya. Of ya. Nasıl atamam ben? Ne kadar güçlü bir kadınım normalde. Hop. Hop. Yes, ben kazandım. Ve tenis maçının galibi. Bilmem ne isimli kadın. Woohoo, ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Yes. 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 Kızım ben kazandım, annesinin tatlısı. Canım kızım, ben kazandım işte, ben ben. Yes. Tebrikler. Teşekkürler canım. Of oğlum, hadi biz de hemen gidelim. Kızım. <laughs> İşte anne dediğim böyle olur. Ay çok güzelmiş bu raket. Ay çok alamıyorum ki ben. Uuu. Ay yanlışlıkla elimde tenis raketi kaldı. <laughs> Allah. Sen niye buraya basketbol burası? Niye tenis topu getiriyorsun? Ya çöpte buldum ya. Ha, akıllı ol. Ay ben şuraya oturayım, sizin maçınızı izleyeyim. Ha? Yeah! Ha, ha, ha. At bana, at at kardeşim. At, tamam attım. Gel buraya, gel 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 gel. Gel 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 gel. Geliyorum. Geliyorum pota sana, geliyorum. Aa! Çok acıdı. Geldim pota sana şimdi. Hayır, atamazsın. Aa!
Of, sizin maçınız çok sıkıcı. Bu neymiş ya? Mau, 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 mau. Ah kızım, bu kadar üşümez miydin sen? Bak ben çok akıllıyım ha. Al ceketimi bakayım. Üşürsün sen böyle. Üşümeyeceksin. Üşümeyeceğin şeyleri giyeceksin. Anlamıyor musunuz? Kızım siz. Anlamıyorsunuz herhalde yani. Neyse sen bana sorunu devam et. Ya ay bu ne ya? Uf. Aa merhaba. Merhaba. Siz hangi okulda okuyorsunuz? Biz mi? Okulda okumuyoruz ki biz. Öylesine böyle geziyoruz. Biz turistiz. Ha. Ay ne güzel. Ay ne kadar kötü gülüyor. <gasps> Bebek yeri mi açılıyor? Oha. E, buyurun. Şey, şey buldunuz mu siz burada bir um, böyle bir çanta? Yok. Bulmadım. Teşekkürler. Arkadaşlar şimdi biz buraya geldik. En alt kata inelim. Nasıl inilecek ya? Arkadaşlar merdiven hiçbir şey yani yok. F'ye gitmek için asansör de yok. Nasıl gideceğiz? Anlamadım. Durun, burada tıkalı kaldık. Şimdi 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 kızlar güzeller istekler. Ha şuradan geleceğiz. Buradan da inelim. Ay yine aynı yere mi geldik ya? Yo, es başka bir yere geldik. Buradan giriş yapıyoruz. <gasps> Burası nasıl bir şey? Bebek yerleri burası. <gasps> Ne güzelmiş ama ya. Yani öyle demeyelim. <gasps> Yaprak şeyler. Ya benlik mi? Bilmiyorum. Şimdi. Ama kötü değil yani. Şu bu değil mi? Hmm, güzelmiş. Ama burası bebekler için. Benim için değil. Arkadaşlar bu şey biliyorsunuz değil mi? Böyle bebek yere, minik bebekleri buraya yatırıyoruz. Ya teşekkür ederim, ben buradan bir şey almayacağım canım. Wow. Ya burada hiç bana göre şeyler yok mu? Şimdi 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 Arkadaşlar resmen burada hiçbir şey bulamıyorum. Bakın bundan daha küçük çocukları buraya yatırıyorsunuz.
Bakın bu daha birazcık kullanışlı. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok ama çok ama çok ama çok seviyorum. Bu videom da bu kadar oldu. Hoşça kalın. Mutlu kalın.